Yokluğunda, yokluğunda hüzün sarar biliyor musun gecelerimi? Güzelliğinle, gülüşünle süsler biliyor musun şiirlerimi? Ne olur, ne olur kıyametin de olsa bırakma ellerimi. Bir gülüşünle unuturum biliyor musun bütün dertlerimi? Duygu nedir unuttum, çile nedir yaşadım. Kalbim buz kesiliyor aşıksız rüzgarlarından. Sevilmeden olmuyor bu yalancı dünyada. Bense, bense garip bir kuşum, uçamayan semada hep. Kim sever ki ay ışığı olmadan geceyi? Pırıltısı olmayan korkunç bir küreyi? Kim sever ki ölü bedeni? Nefes alan yürüyen ama kalbimde ölü bu bedeni. Senden öncesinde, senden öncesinde bomboş bir hayatım vardı. Hiçbir beklentim olmadığı zaman su gibi akardı. Ama şimdi, ama şimdi hayaller içinde boğuluyorum. Hiç ilerlemiyor durmuş gibi zaman. Aşk üç harflidir ama sonsuzluk kadar duygu barındırır aslında. Özlemler, sevgi, vefa ve vüsattır. Hepsi o üç harfin bağrındadır. Herkes, herkesi bağlanma derken ben rüzgarında savuldum. Şimdi gidiyormuşsun, kuşlar söyledi. Oysa çayı yeni koymuştum ki bardağa. Daha bir yudum bile alamamıştık ki hani. Gidiyorsun işte, elveda. Sen gittin gideli, sen gittin gideli biliyor musun? Sokaklar, sokaklar dert oldu. Parkın önündeki bank oldu. Yanında yanıp sönen bir sokak lambası vardı. Bankın paylaştığım bir de kedi vardı. Bir vakit sonra o da gitti. Öğrendim ki o da gitmeyi senden öğrenmiş. Evet, farkındayım. Sen elmayı seviyorsun diye elma da seni sevmesi şart mı? Yani Mecnun'un sevmeseydi Leyla'yı, kim bilirdi ki Leyla'yı, değil mi? Aşıklara, aşıklara örnek olur muydu? Tarih sayfalarındaki yer alır mıydı, değil mi? İşte ben, işte ben de seni tarih sayfalarında yer alacak kadar çok sevdim. Çok.